Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır oynamadığımız Slither İo'yu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu final. Ee, yani final oynuyorum. Final şu an. Yani bitiriyoruz artık bunu. Neden bitiriyorsunuz diye soracaksınız. Çok seri var. Çalmayın lan. İstiyorsanız devam ederiz ama final yapalım artık. Lan of, onu da aldım. O patates. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Slither İo'muzda final yaptım. Hadi be. Of. Aldım onu lan. Arkadaşlar niye final yapıyorsunuz diye şey yapacaksınız. Ya final iyidir. Fazla da uzun bölüm yapmayacağım. Ya final zaten abi bu izlenmiyordu. Ana vuruyorduk. Bu izlenmiyordu. Dedim madem izlenmeyenler final yapayım. Ben artık hemen hemen ana hemen hemen artık dediğim gibi artık dediğim gibi hemen hemen finaliz. Yani ya hemen hemen bilgisayar oyunlarına yöneldik. Niye? Bilgisayar oyunu bana daha şey geliyor. Ana ya çalma ya. Hırsız mısın? Nesin? Of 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 of. Oy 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 oy. Yine çoğaldım lan. Bu videoyu biraz kısa yapacağım. Yani biraz dedim beş altı dakika. İşte bunu bitirdikten sonra Zula'ya başladık. Hızlı hızlı attım. Ya Slither İo da bitti. Ha, bunu yapmazsan olmaz arkadaşlar. Bu oyunun yani bir nevi şey anlıyor musunuz? Tamam bak kendini saldı. Şöyle şunu da alayım. Hop gerizekalı patates. Hop beni öldürecekti salak gerizekalı kendini öldürdü. Ya şu sarabilir miyim ben bir daha? Allah sararım ben. Ya, bir çek. Oy tamam, sarmaya gerek yok. Sarmaya gerek yok. Şurayı da alayım.
Ya küçük bir çek. Öldürtme kendini ya. Saldı kendini. Ya sal artık. Şuradan bir gireyim. Ha. Hı. Buradan bir başlayalım. Gel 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 gel. Lan gel çık. Şunu alayım. Ya öldük. Neyse. Ya arkadaşlar işte dediğim gibi şöyle oynuyoruz ama küçük. Neyse, neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Aşağıdan kanala abone olup videoyu unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.